Yalvar yakar kardeşlerin kuşların arasında kaçak var. Bu ne?
Aa Şükrü nerede lan bu kuş?
Geldim kefeye.
Tepede.
Yem burada Ahmet. Evet arkadaşlar, hepsine selamlar, sevgiler. Bugün, bugünün ikinci videosuna başladık.
Şükrü abilerin olmasın? Bu
Sabah da uçuyor.
Aşağı gitti bak, caminin orada uçuyor.
hala kutu kalkıyor.
Bir kaçak gördük, videomuzu açtık.
Minareniz.
Kaçak şu uzakta, sabah da gelmişti. Yüzümüze bakmamıştı.
Geldi.
Şükrü'nün baskısı geldi.
Şu an
Ali abi bunu yakalamış lan kaçak diye.
Bir daha yakalasana şimdi.
Ben saldım lan. Haberleri de yok salak.
Yakalasana şimdi abi. Karnı açtı zaten onu.
kaçak şu arkadaşlar.
Şimdi sevmiyor ki.
Geliyor. Bu değil miydi abi bu gelen? Takla atıyor.
Ha, ha.
Aynen. Arkadaşlar şu takla atan kaçak.
Amcaoğlu bak düşürsen ondan sonra.
Şükrülere inecek lan.
İnsin.
Ama bize insin. Niye onlara insin? Lan kuşu biz çağırdık, o indirdi ya.
Mardin'i mi?
Evet, Ekşin karşı kümeste. Hadi hadi yakala. Kuş bizim.
Mardin'i mi indirdi?
He. Kuş.
Abi al bunu onlara ver o kuşlar.
Kuşu biz fark ettik. Atla atla.
Fikret abi iyice Mardin. Aa, Mardin'i vermezse baskıyı vermeyiz. Şükrü abi bizim hakkımızdı.
Durun.
Ya onu verirsin ya bu bizim olur. Bizi ilgilendirmez.
Bunların baskasını yakaladık şimdi. Takas yapacağız.
Ava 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 hareketlere bak Serhat abi.
Adam ünlü kaçakçı.
Bak bak. Yakaladı.
Lan saye, sayemizde kaçak yakaladın ha.
Hangisi?
Nasıl ne alakası var? Biz gösterdik.
Hep kesin.
Haberin bile yoktu lan. Yalan söyleme.
Serhat abi.
Ya biz çağırdık, kuşu getirdik. Getir kuşu, bizim hakkımız. Al gel. Al gel. Kaçak.
Sabuni var.
Tamam getir, değiştirelim.
Mardin'i getirirsen değiştiririz abi.
Bak Kadircan diyor ki takas yaparız yoksa vermem diyor. Yakaladım kuşunu diyor.
Bak bu sahneyi hatırlar mısın bilmiyorum.
Adam Bursa'dan geldi, sizin kuşunuzu yakaladı.
Çekelim mi abi kanatlarını gene?
Seni kastetmiyor zaten.
Kuşu öpüyor ya. Ut şey gibi, Utku gibi.
Kuş güzel oyunluydu ama ha.
Diyorsun da.
Keşke biz yakalasaydık. Lan sayemizde kaçakçı oldunuz ya, helal olsun ha.
Valla
Ağlayıp duruyorlardı. Biz yakalayamıyoruz, onlar yakalıyor diye. O yüzden izin verdik yakalasınlar diye bu fakirlerin.
güzel havadaydı şans.
Yalvarıp yakarıyorlardı aynı soy isimleri gibi. Çekelim kanadını.
Yalvar yakar kardeşlere.
He.
Abi kanadını çekelim diyorum ama.
Al götür Bursa'ya götür. Hatıra olsun.
Bunların oraya da bir Mardin düşmeye
Şükrü'den sana hatıra olsun.
Ya abi yolda gelir geri alır vallahi.
başladı ha. Hep Mardin düşüyor lan.
<laughs> O yoldan gelir geri alır.
Düz yer rahat.
Otobüse kadar gelir peşimden. <laughs>
Şükrü peşinden koşar vallahi.
Diyorum ya işte, <laughs> otobüse kadar gelir.
Yok ya Şükrü öyle bir şey yapmaz.
Ya abi buna biraz yem verseydin de gelmezdi bu ya.
Şükrü'nün
Bomboş kursa.
Grem yapıyordu, grem yapıyor.
Ya biz geldiğimizde yoktu. Biz sabah yedide geldik. <laughs>
ayak yapıyor ya. Kuşları zehir gibi aç.
At bakalım. Senin kuş galiba Serhat abi.
O
Kendi kuşu ya.
iki tane Mardin hariç diğerleri hepsi onun oraya indi. Mardinlerin hepsi yakalama. Kuş vardı bir tanesini.
Hani amcaoğlu bu adamlar gelip bunu alacak.
Alacağız demediler ki.
Çakmaklıya gelip almayacak.
Yok, adamlar demiş ki.
Demiş verirseniz birine verin demiş.
He.
Ya hatırlamıyor adam kuşunu. Ne zaman kime verdi, nasıl verdi.
Ya Ali dedi ya bugün yok yarın. Bugün gelip
Ali'ye sonradan dediyse biri gelecek, benim haberim yok.
Yok yok, kimse öyle bir şey söylememiş. Bana söylemedi.
Evet arkadaşlar.
telefonla görüş konuşuyor da gelip alacak.
Ya ben buradaydım işte.
Ya seni arıyor abi.
Benim telefon çalmıyor. Murat'ı arıyordur. Şükrü'ye şey Fikret'i arıyordur.
Murat arıyor.
Müjde veriyordur. Yine bir kuş yakaladık.
Kuş yakaladım ya.
Süper oyunlu Mardin yakaladık. Serhatlar indirdi yakalayamadı. Biz yakaladık falan filan.
Buraya mı?
Görünen şimdi say sayıyor masallar. Uçur uçur kaçak gelsin. İki tane kaçırdı, iki tane yakaladılar. Demin bir tane daha kuşları buraya attık bantlı.
Galiba
Ama şu an ortalıkta yok. Muhtemelen o da ya aşağı atladı ya bacalara düştü. İşte onların kuşlarını saldık, fakirlerin kuşlarını ağlamasınlar diye.
Ben alışkanlık yapmadım.
En fazla bir ay daha bekle.
Sonra videolarda ağlıyorlar. Sanki başka konu yok. Serhat, Celal. Videoda başka konular yok sanki.
Amcaoğluna şu yakaladım mı?
Ben sizden bahsediyor muyum videoda arkadaşım?
Bak diyor yayında.
Hayret bir şey ya. Neyse evet arkadaşlar bakalım. Bir action'ımız oldu. Başka bir action olacak mı? Siz like atın. Biz geliyoruz. Duruma göre derleyip toplayacağız.
Şey oldu mu İstanbul.
Bunlara mı?
Murat da bak koşa koşa geldi.
Burada da sarı bastırıyorlar ama bak bunlar sarı.
Ben Murat'ı aramış demek ki.
Şerifler sarı oluyor ya.
Şimdi video çekecek. Bu kuşu yakaladık falan filan.
Taş kalıyor. Bunlar sarı oluyor.
Neyse izleriz artık.
Ama sarı kanadından
Evet, siz like atın, biz geliyoruz.
biraz da şey var ya.
Tamam tamam göstermiyorum.
Şükrü abi, bunu hediye et de Bursa'ya götüreyim.
Bak bahaneye bak, bahaneye.
Ya sen onu bunu geç. Biz bunu yakaladık işte. Ver Mardin'i veya bunu ver. Eşini de ver abi. Ben yüzsüzümdür, alırım.
De getir de işi.
Bir zahmet getiriver, kutuya koy be. He? Ben de dönek var, Bursa var, Mardin var. Bunlardan da var. Bir tane dişi lazım. Bu da dişi zaten. <laughs>
Ayna kuyruk Mardin'i de getireceğim de onu da biraz hoşuma gitti.
Mardin'i de alabiliriz abi.
Ayna kuyruk.
Ayna kuyruk olanı.
Arkadaşlar en sonunda Şükrü'nün kuşan kaçan kuşu.
Tamam hadi.
Bantlı ha o da.
Bantlı işte, helal olsun. Nasıl geldi lan? İki gündür aç da. Yakala şunu ya, aç hayvan.
Yem atsın ama hayvan yesin.
Hadi bak sana kaçak. Hem de yalvar yakarların gerçek kaçırdığı kuş.
Susuz gibi ya.
Hem susuz hem aç. İki gündür orada. Hayvan buraya gelmek için açlığı göze aldı. Yine yalvar yakarlara gitmedi.
Hay ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bazen abarttığımı sanıyorsunuz ama abartmıyorum.
Bu ses aynısını yapıyor ya, belki kuş gelmez. <laughs>
<laughs>
Tabii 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 tabii.
Şükrü saydırıyor da. Zannediyor ki biz kaçak muamelesi yapıyoruz. Evet kaçak. Şükrü yakar kaçırdı. Hayvan bantlı olmasına rağmen onların çatısına gidebilecekken gitmedi. Buraya kadar geldi. Önceki videolarda göreceksiniz.
Kaldırmaya gerek yok herhalde Serhat abi. Bantlı hazır.
At içine ya.
He?
At. Aç kümesi.
Yem su içsin ya.
Bantını aç gider. Tamam at, aç bantını.
Bir inceleyelim bakalım nesi var nesi yok.
Yok yok bantını açsın.
Atsın mı? Kaçar gider ama.
Açmıyor, salsın.
He?
Salsın.
Kaçar gider zaten.
Kırma abi bu kuşları.
Yahu zaten Şükrü'ye verecekleri kuş kırma olur. Başka ne olur?
Tozluklu, bol bol tozluklu. Gaga bir karış bango. Kuyruk katları.
Bir de utanmadan oradan video çekiyor. Diyor ki kaçak muamelesi yapıyorlar. Biz sen miyiz lan?
Bu kuşu hediye verelim onlara ya.
Onlara mı hediye edelim?
Ehe.
Bu bandını aç da hayvan kaçarsa işteyse aç kalmasın. Yesin içeride, yem yesin. Var mı içeride yem?
Vardır ya. Yok içeride yok. Burada yediririz ona ya. Zaten aç bu gitmez gibi geliyor da. Şükrü abi istiyor mu?
Açalım mı kanat? Kanadını aç.
He? Vallahi bizim burada çay ücretli ama.
Çay koy diyor. Adam misafir. Adam misafire çay koy diyor. Sen sen soğuk bir şeyler al getir, çay koy diyeceğine misafir adama.
beş lira çay. Soğuk birer limonata al gel abi. Limonata al da gel.
<laughs> Erkeğini mi diye alayım?
Bu kuşu mu istiyorsun harbiden? Yabozların arasında mı yetiştirdin? Ne yaptın?
Ya onu almış, daha yeni salmışlar. Hayvan bantlı bantlı kaçmış. Bunların nasıl bir insan olduğunu anlayınca
<laughs> Aralardan alayım mı? Hiç uçuramaz.
bantını çıkar.
Geliyor geliyor. Kuşları toplayacak işte.
Ba- bantını çıkar salalım. Bizim bu bizim de şu ne?
Abi şey geldi.
Bu da bizim herhalde. Bu da onunmuş.
Bu hayvan uçabiliyor mu?
Ya normalde uçuyor. Tek kanadıyla gitmiş. Neyse su içsin orada.
Su yok abi içeride. Var mı içeride su?
Şurada var su ya.
Bu var o burada ya.
Damacana da var.
İlaç veriyor musun ya?
Yok yok, vitamini götürmüyor.
Sana zahmet doldur bakalım. Sizin oralarda nasıl su dolduruluyor görmüş olalım.
Ya sabahtan beri hep aynı dümeni yapıyoruz. Sabah sizin oralarda, sizin oralarda nasıl su dolduruluyor?
Çalıştırıyoruz.
Yok bunun kapılarını niye böyle yapmıyorlar?
Üstünü ıslatacaksın.
Nasıl yem atıyor?
Ha, daha adam suluğu açmasını bilmiyor ya.
Abi bizim oralarda biraz kaliteli oluyor. Buradan tutma yerleri oluyor biliyor musun?
Ya bırak ayakları. Daha suluğa su koymasını bilmiyor. Gelmiş konuşuyor kuşçuyum diye.
Tabii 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 tabii. Tabii. İstiyorsan inşa edeyim.
Kuş, kuşlar susamış ama.
<laughs> Yok bunda su yok ya.
Yeni bitmiş vardı. Sen geldiğinde vardı. Dibinde vardı yani içecekleri kadar. Evet, Bursalılar böyle dolduruyormuş suyu arkadaşlar. <laughs>
Ben de Bursalılara hep yürüyorsun ama bakalım. Sonun hayırlısı inşallah. Bursalılardan linç yemiyorsun abi YouTube'da.
Yo, Bursalılardan niye linç yiyeyim?
Evet.
Kötü bir şey demedim ki. Bursalılar bizi seviyor, biz de onları seviyoruz.
Ya tabii linç dedim ya şimdi iyi davranıyor. <laughs>
Yo.
Bu video bir hafta sonra mı gelecek?
on günü bulur.
İyi maşallah.
Duruma göre. Daha iki, bu üçüncü video olacak senin burada çektiğimiz. Seninle üç video çektik bak.
Zaten bir haftalık videoyu benden çektin Celal abi.
Hayvan yani, yani bak hayvan nasıl içiyor ya.
<laughs>
Yazık.
Yakar kardeşlerin kuşları.
Kuşların içini yakmışlar. Ama o kuş daha gitmez. Kanadını atsak da gitmez. Dışarı çıkınca da biraz da helal su içti.
Helal su mu işte? <laughs>
Biraz da dışarı çıkınca he, bak yuvalık tuttu kendine bile. Bak çıktı yukarıya.
Oradan direkt fırlayıp yukarıdan kanat alır gider ha.
Bak hayvan kendine yuvalık bile tuttu ya. Tamam, emin ellerdesin.
Evet arkadaşlar. Yalvar yakarların kaçırdığı kuşu yakaladık hem de bantlı şekilde. Kuş hiçbir şekilde oraya gitmedi. Ki yani oradan oraya rahatça gidebilir ama gitmedi. Oradan ta buraya atladı. Dün uğraştık gelsin diye gelmemişti. Demek artık hayvanın canına tak etti. Attı kendini buraya.
Abi senin tip yavru da uçuyor abi. <laughs>
Daha önceden atıyordu sağa sola ama bırakmış şimdi atmayı.
Onda da şey var ya, uçtukça açılır ama ya. Eserli kuşlar uçunca düzeliyor abi.
Vallahi pek eser uçmuyor abi.
Eserli.
Evet bakalım arkadaşlar.
Titreklik vardı, yeni yeni güzel.
Gün bize başka neler getirecek hep birlikte göreceğiz. Siz like atın, biz geliyoruz.